Merhaba arkadaşlar, ben Veli Can Gezer. Bugün Cube World'de e, ikinci bölümü çekiyorum. Yanımda arkadaşım yok ama kedim var. Heart Flower topladım elli tane. Sınır elliymiş. E, siz yokken üç level oldum. Skill'leri açtım. Yani fire var. Burada bir, daha bir sürü şeyler var ama bunları daha sonra açacağım. Bu yeni bir skill yani. Aa evet, aa kedi. Aa. Hadi bahisleri alalım. Ben bahsi Hasan'a koyuyorum. Hadi bakalım kim kazanacak. Kedimi öldürme ha. Sana söylüyorum. Kedimi öldürürsen öldürürüm. Hayır, ölecek kedim. Kedim ölecek mi? O yüzden saldırdım. O tek tek gelin. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum. Canım azmış, canım azmış, fark etmedim ama. Hayır, kedim, kedim. Ben de öleceğim. Ya olmadı bu. Kötü oldu. Öldürebilirdim onları. Ama canım azmış, sonradan fark ettim. Yani bakmayınca böyle oluyor. Ogre var ki bunu sanırım kesemem. Geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Gel pisi pisi. Gel kedicim. Oo, bizden adam buldum. Pampa, senin yardımınla gel şu ogre'yi keselim. Gel gel, vallahi gel. Neyse gidersen git ya. Kö- köye doğru gidiyordum. Rotamı şaşırdım. Bu tarafa gidecekmişiz. Yanlışlıkla Q'ya bastım. Olmaz. <laughs> Yatak buldum. Kamp, yani böyle kamplar var. Kamplarda ha, bu arada şeyi gösterecektim. Güzel oldu. Ee, burada işte mantar mantarları pişirebiliyorsunuz. Ee, bunlar can veriyor. Burada e, ilk bölümde şey toplamıştım. E, bal kabağı toplamıştım. Onları pişirebiliyorsunuz. Böyle sokaklarda ginseng vardı. Onlardan yapabiliyorsunuz. Yani burada bastığınız zaman pişiriyor otomatik. Neyse, fazla gerek yok. Hepsinden biraz biraz yapalım. Daha sonra tekrar yaparız. Tam olsun, on bir olmasın, on olsun.
Uuu. Ay canım. Ağaç için vazgeçilmez şu plant fiber'lardan silk yarn yapacağız. Aa, bunlar da ne? Aa, geliyor. Oo, çok çok tehlikeli. Ben onlarla uğraşamam çünkü bunlar çok artı iki, yani köye dönmek istiyorum. Köy nerede? Bu tarafta köy ya. Ben nereye gidiyorum? Sayın yengeç kardeşlerim. Bak yakınınızdan geçtim ama. Gelme. Tamam. İlerleyen level'larda hayvanlara binebiliyorsunuz. Kediye biniliyor mu bilmiyorum ama köpeğe biniliyor diye hatırlıyorum. Ay ay ay. Ay, suda yengeç var. Çık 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 çık. Hasan kaç Hasan. Ay ay. Evet, köye doğru gidiyorum şu anda. Köye gideceğim. İşte pot falan yapacağım. elli tane oldu. Yani aslında on tane de, de yapılabiliyor. dokuz tane elde ama köye gitmek yani nasip olmadı. Şimdi gidiyorum. Canım çok az. Aslında biraz can yapsam fena olmaz. Biraz can dolduralım. Şurada mole var. Onu keseceğim. X P'ye ihtiyacım var. Bu arada kaç dakika oldu video? beş dakika daha, beş dakika daha var. Ee, şimdi neredeydi o? Buraya gitmiş. Mole gel küçük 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 gel küçük küçük mü? Oha, bunlar üç tane. Aa, varıyor itemi düştü. Onları satarız. Kendimize item alırız. Zaten şimdi pot yapmak için e, şişeye ihtiyacımız olacak. Şişe satın alacağız. Paramız var mı? Böyle oyunları da yavaşlıyor ya.
Aa, o da ne? Bizden mi o? Aa, değil. Gelsene lan, yemiyor mu? Vuramadım ya. Hayır, bu skin'i sevmiyorum ya. Çok vuruyor. Kedimi öldürdü. Ben de öldüm ya. Olamaz böyle bir şey. Olamaz. Biz, biz nasıl sağ tuşla daha çok vurabiliyorsak onlar da sağ tuş vurabiliyor. O yüzden o cadının da skill'i yani çok güçlü. Daha üç level'ım, elli dört elli dört vuruyor, yani kaçma şansınız yok resmen. Eritiyor skill. Aslında videoyu durdurabilirdim ama yakınlaştım artık, köye geldik sayılır. Bırıt bırıt. Aa, tarla var. Buradan bir şey toplanmıyor herhalde. İşte şey söyleyecektim. İki adet skill yeri var demiştim. Demiş miydim hatırlamıyorum. Bir de atak mage, diğeri arkadaşlarına yardım ediyor, yani heal mage. Onlar için buradan magelere uygun olan yerlere gidiyoruz. Ama orası neresi şimdi pek aramayacağım ya. Siz bulursunuz zaten olmak isterseniz. Ha, sanırım şurası. Yok, burası varıyor. Evet, markete gidiyoruz şu anda. Burası market. Merhaba. İşte buradan şişe alacağız. elli tane sınır. Bubblegum var, lollipop var. Bunlar ne işe yarıyor pek bilmiyorum ama üç tane de bambu alacağım. Mağaraların girişleri tıkalı oluyor çünkü. Sonra bakalım. Bende hiçbir şey yok. O yüzden zırhçıya gideceğim. Şurası zırhçı.
Merhaba. Ben bir şeyler almak istiyordum. Adapted diyor. Belki daha yükseği vardır. Evet. Bu bot var. beş artı beş artı on varsa ondan alacağım. Ha, evet, tamam. Gloves. Gerçi bu eldiven. Ayaklar için diyor da bu artı on dört. O yüzden artı beş almak zorundayım. Ee, göğüslük yani silk. Sanırım onlardan yok. yirmi dört istiyor. Ee, kendim yaparım ben de. Ayakkabı ve bu ayakkabı tam.